Merhabalar. <laughs> Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş... Ay anasını.
Ya ama 4 kere falan aradı beni. Telefonda da konuşuyoruz yani her seferinde.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve uzun bir aradan sonra tekrar sizinle beraberiz. Şu an nerede olduğumu merak ediyorsanız eğer bir Dragon teknesinin içerisindeyim. Gerçekten şu korona ile geçen uzun uzun zamanlar sonunda dedik ki artık bir şey yapmamız lazım. Ben bu kadar böyle yelkenci bir aile, yelkenci bir sevgili, yelkenci arkadaşların içerisinde yelken bilmeyen bir insan olarak kendimi yine rica minnet Ermancığım sağ olsun, onun Dragon'uyla şeye çıktık, yelkene çıktık ve yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. İşte bana böyle küçük basic terimler gösteriyorlar. İşte rüzgar şuradan eserse İstanbul'da mesela <laughs> kaç tane rüzgar var mesela, işte atıyorum Poyraz olsun, Karayel olsun, Yıldız olsun, bunlar karadan hani estiği zaman olan tiplerdenmiş. Eğer yanlış biliyorsam her şeyi Erman öğretti. <laughs> Şaka yapıyorum.
Buna verdiğimiz isim jacuzzi. Yelkenle giderken ip bağlayıp arkadan sürüklenmek. Yaşattığımız bildiğiniz jacuzzi.
Biraz önce bahsetmiş olduğum Kalpazankaya'ya geldik. Tekneyi bağladık ve bir tane bot gönderdiler. Sağ olsunlar bizi almak için. Şu anda meyhaneye doğru çıkıyoruz. Biraz acıktık. Burası biraz meşhur bir meyhaneymiş anladığım kadarıyla. Çünkü İstanbul'dan gelen inanılmaz fazla bot var. Şimdi gidip deneyeceğiz nesiyle meşhur olduğunu.
Kalpazankaya Restorant'ta güzel meze ve bilimum arı sıcaklar yedikten sonra şimdi aslında gitmek istediğimiz yere gidiyoruz. Yani bu tam Burgazada'da da bu Kalpazankaya Restorant'ın iki yan koyunda ama koyda başka hiçbir şey yok. Bu akşam kamp atalım dedik. Tabii uzun zaman sonra ilk defa böyle bir şey yapacağız. O yüzden gerçekten birazcık heyecanlıyım. Restoranın yemekleriyle ilgili arkadaşlar.
Bence çok güzeldi.
Sevdin mi?
Ben bayağı beğendim.
Peki ya sen?
Bence de güzel.
O zaman bu restoranın puanımız aşağı yukarı ne? 8, evet. Çok da pahalı.
Hesabı ödeyene sormak lazım.
Aynen, çok çok pahalı değildi bu arada. Yani İstanbul'daki meyhanelerle kıyaslarsak eğer. Çok uzun uğraşlar sonrasında tam olarak bu arkamızda gördüğünüz yeri seçtik. Bu akşam kalacak yer olarak. Bir yer bulduk. Çok güzel, kuytu. Rüzgar da almıyor çok fazla. Bu akşamı burada geçireceğiz. Şimdi bir de asıl yani bunlardan daha komik bir kamp ya da daha maceralı bir kamp, çadır kurma, akşam yemek hazırlama, yemek yeme gibi bir durumumuz olacak. Çok enteresan bir şey yaptık. Dediğim gibi işte yani şuradan şuraya gidebilecek bir botumuz olmadığı için küçük bir, hatta Erman'ın önceden Bitez'den aldığı küçük bir şişme botumuzu şişirdik. İçine bütün eşyalarımızı koyduk ve o botu da yüze yüze o tarafa götürdük gibi bir durum oldu. Bütün eşyalarımızı böyle taşıyacağız.
Şu an adadayız. Burgazada'dayız. Tekneyi ay ışığında kaybettik. Geldik, çadırımızı kurduk. Ufak bir yiyecek hazırlıyoruz. Daha doğrusu Erman bizi besliyor. Erişte yapacakmış, sucuk yapacakmış. Göreceğiz bakalım. İlk kez kendi yemeğimizi yaptığımız bir çadır etkinliği yapıyoruz. Çadır kurmayı bile unutmuşuz.
Günaydın. Kalktık, uyandık ve çok rahat bir gece geçirdik. Decathlon'dan en son böyle gitmeden önce bir tane yatak almıştık ve inanılmaz rahat çıktı. Şimdi çadırları o tarafta bıraktık ve Burgazada'ya da kahvaltıya gidiyoruz. Tekneyi burada bırakmak durumunda kaldık bir yandan da. Çünkü tekneyi alırsak eğer sıkıntı olacak. İşte tekneyi tekrar oraya götür, işte bağla falan derken çadır ve eşyalarımızı burada bırakıp şimdi patika yollardan şehir merkezine doğru yürümeye çalışıyoruz. Kahvaltı edip İstanbul'a tekrar yelken yapacağız.
Yine buldun kendine yiyecek bir şey daha.
Sinem Dondurma. Gelin. İnanılmaz tatlı ve tontik bir abi var içeride. Ve dondurmaları gerçekten çok lezzetli. Tavsiye ediyorum.
Artık toparlandık. Çadırlarımızı topladık. Birinci postayı bota yolladık. Tekneye daha doğrusu. Yine ufak botumuzla git gel yapıyoruz. Şimdi son kalan eşyalarımız var. Kahvaltımızı yaptık. Yavaş yavaş artık tatili tamamlıyoruz. İstanbul'a dönüş yoluna geçiyoruz. Rüzgar da biraz çıkmaya başladı. Sabah biraz heyecanlanmıştık gidemeyebiliriz diye. Şimdi inşallah rahat rahat gideceğiz. Biraz yavaş olacak ama keyifli olacak.
Biz hepimiz yüzerek geldik ama Babur Bey bu deniz analı suda yüzmek istemediği için <laughs> şu şekilde. <laughs> Artık dönüş yolundayız. Maalesef muhteşem bir hafta sonunu bitirmiş oluyoruz. Dönüşte de şansımıza görünenden çok daha fazla rüzgar var. Hatta birçok sağda kalıyoruz şu an. Bu sefer dümende Babür var. Ve Erman'a tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle bir hafta sonunda teknesiyle çıkartıp adaları gezdirip, yedirip, içirip sonra da eve geri <laughs> götürdüğü için. Erman, işte Erman burada.
Evet.
Umarım siz de keyif almışsınızdır bu videodan. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmanızı diliyoruz. Bye! Kafayı yiyorum arkadaşlar. Atlasam mı acaba suya?
Bak şurada.
Kafanıza dikkat edin de.
Onu görüyor musunuz? Kabarcıklarını
Altımızda şu an.
Tamam çek, sok
görüyor musunuz?
Altımızda.
suya. Kamerayı suya sok, önünden geçiyor.
Bitti bitti.